Herkese selamlar. Shadow Fight üçün yeni bir bölümündeyiz ve umarım ki umuyorum ki videonun başından e, bu sefer oyundan beni atmayacak mal gibi. Az önce altı yedi dakika falan konuştum. Tak diye attı. Tam böyle savaşın ortasına girdim. Her şey çöp oldu gitti. E, şöyle özet geçeyim. Bir tane başlangıç kartı falan açmıştım. Oradan zırh geliştirmesi çıktı. Geliştirdim. üç yüz altı mı ne harcadım? Bu. Hani e, bir de Sarge'ın görevine girdim. Baktım Sarge'ı dövemiyoruz. E, o arada attı zaten beni. E, bu arada oyunun sesi fazla geliyorsa mutlaka bana bildirin. Şu an ben fazlaymış gibi hissediyorum ama size normal geliyor olabilir. Kulaklığı dengeleyemiyorum şu an. E, uzun süredir video çekmediğim için değerleri unutmuşum. E, kaç normalde kaç değildi bilmiyorum. E, bilgilendirirseniz gerçekten beni çok mutlu edecek bu durum. E, şu beleşler neydi? Bu buna baktım ben. E, bakmışım tamam bu değilmiş. E, zırh geliştirme adına bir şey yapamayacağız. Şuradan bir tane sandık falan açmıştım. Güzel şeyler çıkmıştı ama maalesef çöp oldu abi. E, tamam aynen aynen en iyi sensin. Şimdi şuradan günün patronu kullanılabilir falan diyor. Bu ben zırhımı falan geliştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız ya? Şuradan herhalde bu. Buna birazcık para versek geliştirsek. Temel miğfer diyor. Ee, güçlendirilmiş ceket diyor. Bunu daha fazla güçlendiremiyoruz mu hocam? Hı? Olmuyor mu? Ama çok fazla şey istiyor ya. Özelleştirme diyor. Bu neymiş? Aa, bundan var. Bu ne oluyor? Uygula diyemiyoruz gerçi. Bundan olmadı. Uygula. Ha, zaten uygulandı diyor. Bu ne işe yarıyor bunları çok bilmiyorum. Ya oyun hakkında şu an hani daha herhalde yeni olduğum için çok fazla bir fikrim yok ama öğreneceğiz tabii ki de. Acelemiz de yok. Yavaş yavaş eee, öğrenir bunu hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi eee, hocam bir geri gelelim biz. Bu neymiş ya? Bölüm bir normal diyor ama yapamıyorum abi, sanki dövemeyeceğim gibi geliyor ya. Eski tarzda dövüşeceğiz. Gölge tekniği yok, yalnızca saf güç var diyor. Bunu az önce yaptım ama yani Sarge bayağı ağzıma sıçıyordu. Bir daha deneyelim. Ee, bilmiyorum ya. Ben bu bu arada yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama sanki ben bunu dövmüştüm ya. Önceki kanalda onu da kontrol etmedim ama yani bilemedim hocam. Vallahi niye öyle oldu anlamadım. Hanedancı beynini yıkamış diyor bana. Ee, birazcık boş yapıyor Sarge abimiz. Ee, ama işte ş- e, az- birazdan salak bir hareket yapıyor. Onu yaparsa eğer göstereceğim onu. Benim çart yani çıldırıyorum ben. Kafayı yiyorum öyle olunca. Ee, onu ne yapacağız bilemiyorum. Dur kanka dur, tamam aynen. Öyle vursam sana. Ee, onu atamayacağız. Bir geri gelsem bunu atsam. İyi bir tane vurduk. Ee, dur bakayım. Şöyle vursam. Buna yavaş oynayacağız ya. Hızlı oynayarak bunu yenebileceğimizi ben düşünmüyorum. Bak aynen yavaş yavaş oynayacağız. Ee, bir saniye şunu atsam. Tamam. Çok çok yavaş oynayacağız buna. Ee, dojumuzu da koyalım şöyle. O ne lan öyle birazcık geç söyledim ya, refleksim geç yetti. Sonra nasıl seslendiriyormuş gibi gelecek aynı. Ee, mal gibi onu söylemeye beynim yetmedi bir an. Farklı saldırı türleri kullanalım da. Bu arada bu komboya başlarsa Vallahi ağzına sıçtık bu sefer. Güzel güzel ama üç savaş kazanmamız gerek. O da çok zor be abi. Vallahi zor ya. Buna uzak duracağız ya. Benim anladığım bu yani. Sarge yoksa yok ediyor. Bak videodan atarsam. He, küre benim olacak. Tamam tamam aynen. Ne oluyor ya? Bir şeyler ekran. Oğlum ama ona güç geldi. Bana güç yok. Şerefsizsiniz lan. Oha. Abi bu ne? Siz şerefsizsiniz ya. Lan bu ne? Ya. Hocam. Yani oha. Vallahi oha ama yani. Ben de oğlum beni on iki yüklü geliyor. Benimki niye gelmiyor? Oyun niye böyle şerefsizlik yapıyorsun? Bu ne oğlum? Ağzıma tükürdü lan. Ya. Şimdi bu şerefsizlik değil mi? Siz söyleyin abi. Hani adilik ya. Başka bir şey değil yani. Oyundan atarsan bu arada daha da sinirlenip gerçekten bilgisayarı yumruklatacaksın bana. Geldiğim ikinci, üçüncü günden kapattırma kanalımı moruk. Oo, oğlum bu ne lan? Şuna bak ya. Ya yem annesini esir aldım sanki. Şunu hani kurtarmaya geliyor şerefsizin çocuğuna. Lan yavaş yuh be. Bundan ha biz de mal gibi kaçırdık. Çok iyi. İyi bir tane vurdum bari. Şunu da al. Tamam. Ee, şuna yetişir mi? Bir de şunu vursam. İyi bari bunu da vurdum. Hiçbir şey olmuyor adama. Kanka gerçekten adaletsiz ya oyun. Biz bunu bok yeneriz beyler. Vallahi biz bunu bok yeneriz. <clears throat> O kadar uğraştıracak ki beni. Hani imkansız ya. Oğlum bu ne lan? Yok artık ya. Ya bunu yaptığında daha fazla savunamıyorsun zaten. Bak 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 gerizekalı hareketlere bak. Bak özürlü bir orada kımıldamazken şey yaptı. Misledi, gördünüz değil mi onu? Kaçırdı salak. Oğlum ben bunu yenemem ya. Vallahi bu bizi zorlayacak bayağı bir. O zaman ne yapacağız? Bunu çarı güçlendireceğiz yani. Diğer küçük yerlerden yapa yapa güçlendireceğiz. Öyle yeneceğiz bu salağı. Fullemeden yenemeyeceğiz gibi. Şuna baksana. Yani oğlum cidden sıkıntı lan. Yuh. Bu vallahi zorlanacağız ya. Hocam yani bunu kim tasarladı, onu bana bir getirseniz de şöyle elime verseniz he. Çok sinirliyken falan. Hatta şu an mesela. Vallahi güzel olur ya. Elime bir verseniz bunu yapanı var ya. Bu zorluk seviyesini ayarlayan osurturum onu şu an. Yumruğu vurdu mu böyle hani şeyden e, osurmadan direkt sıçmaya geçer o şekilde. Katılaştırırım midesindeki bok. Ya bak pis pis konuşturtuyorsun beni. Heh, aferin. İhtiyarlar kaderine karar verdi. Kader mi kaldı? Kader mi bıraktınız? Şerefsiz köpek seni. Buna bak ya. Ulan akşam akşam gerdi beni, yemin ediyorum var ya. Ne ne? Kes ananı. Şimdi küfür ettireceksin bana.
Tamam. Bunu yenemiyoruz. Ee, şu düelloya falan gireceğiz. Bu köpek bizi şey yapmıyor. Şurayı yapalım bari. Ee, tamam. Abone ol mu? Bu ne oğlum? Beleş yok mu bunun beleşi? Şunu. Ha, kolay. Tamam bunu yaparız. Olmadı şunu yaparız. Normal ha, bunu yapamıyoruz. Şunu yapalım ya. Dövüş kuralları, enfeksiyon falan diyor. Bundan yapalım birazcık. Ondan sonra düelloya falan katılalım. Yoksa biz bu köpeği yenemeyeceğiz. Ne yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum ya. Vallahi bilen varsa şöyle oyunun üstadlarından illaki vardır. Aranızda böyle deliler gibi oynamış olanlar oluyor. Bu arada bunun ağzına tükürdüm ben. Bu ne oğlum? Bu ne? E kanka sen dokunamadın ama. E, aa gerizekalı gö- O ne ya? Ç- kendi çarptı düştü. <laughs> Ezik bok. O nasıl oldu lan o? Kendi kendine yerdeyken sekip düştü. Bir şey yapmadım ben ona. Allah Allah ya. Vallahi garipmiş. Kanka bir dur bakayım. Sırf o atma olayı oldu diye. Normalde bakın şu an saat on buçuk olmuş. Ben yedi buçuk gibi bunun videosuna başlayacaktım. Ee, çekmeye başladım. Mal gibi attı. Ee, sıkıntı var diye sildim, geri yükledim. Sonra girdim. Denemek için maç yapayım dedim. Gene attı. Videoya girmedim bu sefer. Yani ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ee, altmış dört bitli şey yaptım bu sefer, indirdim. Hani anca dosyalarını değiştirerek yapabiliyorum oyunun. O da bayağı bir yoruyor. Sıkıntı oluyor ya. Deneyimli askerin miğferi falan diyor kanka. Ekipmana gidince ne olacak? Bir dakika, bir şey mi geldi? Yeni bir şeyler geldi galiba ama. Bu ne? Bana ne oğlum? Bunu ne yapayım ben? Güzel bir şey geldi mi şuradan? Yok. Ha, ha altmış dokuz bu gelmiş. Kuşanalım bunu. Tamam. yüz yirmi beşe yüz on beş. Bunu da yükseltmeyeceğim bu arada. Bu bok çok boka yani çok bir şey yaradığını düşünmüyorum. Şuradan düelloya başlayalım. Online dövüşüyoruz burada. Ee, bari dövüşelim abi. Hani umarım yeneriz. yüz kırk dörde yüz elli yedi kupa. Hmm, benim gücüm daha mı fazla oluyor şu yedi yüz yetmiş ikiye beş yüz beş diyor. Herhalde daha fazla oluyor, bilmiyorum artık. Ee, bakalım göreceğiz. K C C C ile dövüşüyoruz. Yani Mortal Kombat'ın online'ı gibi mi bu yoksa ee, birebir bayağı dövüşüyor muyuz? Orasını bilemiyorum ama malın elindekini bıraktırttık, tamam bunu yendim ben ya. Daha kendini parçalasın isterse artık. Şey yapamaz yani. Bir şey yapamaz. Ama iyi vuruyor yalnız. Şunu atsam. Ezik bok öldü mü buna? Öldü valla. Çok fazla yiyor ya. Niye böyle yiyor bunlar? Oğlum stajla bunların alakası yok. Zorluk seviyesini anlatabiliyor muyum yani? Şimdi anlamışsınızdır galiba. Garip ya. O kadar zorlaması cidden yani aşırı sinir bozucu bir şey. Lan kalbime şey oldu ya. Outlast oynarken ki hissi oluştu resmen. Outlast böyle yarım saat falan oynayınca kalbim bir zorlanıyor böyle. Bir hissediyorum zorlandığını yani. Ağlıyor resmen de. Bu ne ya bu şerefsiz. Ne yaptı bu bize? Şunu al bakayım. Bir de şunu alsan herhalde öldün mü sen? Ne oldu? Oğlum bayağı hasar yiyor lan. Şuna baksana. Şunu da al.
Ha vallahi ayaküstü dojladın, iyisin ha. Sopayı da aldın geldin soktun kıçımıza. Bunu al bakayım. Ee, şöyle vursam tamam bitti. Bu, bunlar kolay. Ee, iyi. Bari düelloyu iler-, ilerletelim ya bu arada onu. iki yüzde bir sürekli sıfırlanıyor mu orasını bilmiyorum ama herhalde ilerliyordur bir şekilde. Galibiyet serisi yedi oldu. bir. Bu ne ya? Bir... Ha şey tamam ikiye falan geçeceğiz. yedi kere üst üste kazandık mı? İyi. İyi, o da iyi. yüz, şey, yüz altın. Bu ne ya? yüz para. Bok parçası. Niye o kadar az veriyor? Şu ekipmana gene mi gideceğiz? Yok. Ha, ödülü talep edelim. Ver kanka. Nadir anahtar. Güzel. Ha, bundan açmıştım bakın da nadir sandıktan çok da bir şey çıkmadı. Yani o silahımı bir kere geliştirme hakkı çıktı. O da bir şeyi değiştirmedi zaten. Ee, şu düelloya bir daha biz girelim ya. Buradan şey yaparız. Kupamızı alalım. yüz yetmiş dört, yüz yetmiş üç. Tamam, ben bunu da yenerim herhalde diye düşünüyorum. Umarım yani şimdi ayaküstü tokat deyip aşağı atmayalım da. Umarım öyle bir şey olmaz. Dövüşelim kanka, gel. Ee, neymiş o? Nik Nikitka. Nikitka mı diye okunuyor. Rusçanın alfabesine bir ara çalışıyordum ben. Nikitka herhalde öyle okunuyor olması lazım. Nikitka aynen. Nikitka ne demek lan? Küfür falan değil değil mi? Şimdi okuyoruz bak. Ee, aa şerefsiz. Ayıp lan. Hop. Tak diye takla attırıp koyduk mu? Rey Mysterio şeyi o. Rey Mysterio değil lan. Randy Orton'un da R K O'yu çektik. Şunu al kanka. Tamam. Kolaydı, zorlanmadım. Keşke ikinci rounda saklasaydık ama canı zaten bitmişti ya. Enayilik yaptık bak, görüyor musun? Neyse, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sesi bu arada mutlaka en azından iki üç kişi yazsın. Farklı görüşlerden, e, görmek istiyorum. Çok yardımcı olur yani. Yazsın derken emir gibi anlamayın. E, bir yandan sizin iyiliğin içindir yani diyorum aslında. Hani zevk almanızı arttırma. Bu arada bu nasıl bir cümle ya? Bu cümleye devam etmeyeceğim abi. <laughs> Yani, e, o, izlerken aldığınız zevki bu daha da kötü oldu. Çok iyi. E, iyice sıçtık, sıvıyoruz. Kanka dur dur, yerdeyken vuruyor bir de, bir saygısız. Yere düşene sen de bir tane daha vuruyorsun ya. Oha ne kadar gerildi lan öyle. Bayağı da vuruyor ha. Kaskına denk geldi. O gelmese bayağı vururduk herhalde. Bir tane daha vursam öğrenir misin bunu? Öğrenirsin değil mi? Öğrenmez misin? Hemen öğreniyorlar. Şunlara bak. Tamam ya yeter oyun. Allah Allah, slow motion'dan çıkmıyor. Ee, kanka ölsen mi? Aha. Öl lan. Heh. Allah Allah ya. Güzel. Şimdi kupa kaç tane gelecek? yirmi altı gelmez herhalde ya. yirmi altı gelmez, bir savaş daha yaparız gibi duruyor. yüz doksan, ha iki yüz bir geldi lan, yirmi yedi geldi. Bayağı iyi, güzel. İyi iyi. Öyle bir ama bu şeyler çok kötü ya. yüz yirmi para falan bayağı kötü. Şimdi seviye açtığımızda ne oluyor? Yeni sezon dereceni tamam. Evet, katılacağım. Ee, iki yüz bire altı. Ha? Oo, iki gün falan diyor. Bak sezon şeyi gelmiş. Ya bir git şuradan otuz lira. Manyak mısın sen, otuz lira verilir mi ya ona? Ee, şuradan bir şeyler alabileceğiz mi? Ödül müdül. Sezon ödülü diyor. Günde iki on kez. Hmm.
Ne oluyor? İkinci dan takviye paketi. Türkçe mükemmelmiş bu arada. Ekipman eşyalar, avantajlar ve veya kaynaklar elde etmek için takviye paketi aç. Hmm. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk sezonun bitmesine iki gün kalmış. Bu ne oğlum? Ben normalde uzun mu bunun süresi acaba? Mal gibi yani başladığım gibi bitiyor mu? dört bin sekiz yüz yirmi dört bin dokuz yüz arasında. Oha. Ha beş bin yedi yüz pardon pardon. Kupalar bunlarmış. beş bin beş yüz şunlara bak ya. Biz daha ne iki yüz kupadayız. Bok. Şuradan ne çıktı? Bir şeyler geldi mi buradan? Özel teklifler diyor. Ha bu o. Tamam. yüz yetmiş dokuz lira yerine otuz lira. Of, yüzde beş yüz indirim. Bu ne lan böyle hani tam şey gibi değil mi ya? Dolancı, dolandırıcı siteler var ya. Onlara benziyor. Şunu ver kanka. altı round kazandın. İyi. Bu da iyi yani en azından bir şeydir. Şimdi şuraya bir daha bir girme. Düello ödülü aç. Bunu aç ne? Altın sandık. Ver bakayım oğlum. Ne verdin bize? Güzel bir şeyler ver de şu sarıcı biraz yenelim ya. Efsanevi anahtar. Güzel. Uuu üç bin beş yüz para çok iyi. yirmi nadir anahtar. Bayağı iyi. Destansı anahtar. Lan bayağı bir şey verdi ha. Bonus kartı normalde alırdım ama e, şu an videonun ortasındayız. O yüzden alamayacağım. E, dört round attığımda şu ne veriyor? Nadir sandık. Bu bayağı iyiymiş ya. Vallahi düello işime gelir ha. Bunu ben yani ara ara yaparım. Güzel olur. Hani video dışında da yaparım bunu. Oradan şey yaparız. Görevler bir uygun diyor bu arada. Bu neymiş? Ee, abonelikle uygun. Şu, şu normal mi hala? Bu normal ama gücümüz yetersiz kalıyor bak buna. Bu arada açılacak bir sürü yer var. Bu oyun bayağı uzun sürecek gibi. Güzel. yedi yüz yetmiş iki yedi yüz kırk. Bunu yapabiliyormuşuz. Açık yara. Açık yara. yedi yüz kırk. Bunlar gittikçe güçleniyor mu? Bakalım buna da bir gireyim ben. Ee, onu da öğrenmiş olalım en azından. Tahminimce güçleniyordur. Yani mantıklı olan o sonuçta. Ama Shadow Fight'ta bir ara şey vardı. ikide. ikiyi oynarken hatırlıyorum ben. Ee, on, on yerli düello falan vardı galiba. Orada güçlenmiyordu hiç rakipler. Yani güçlenmiyordu derken onuncu seviye hep aynı güçte kalıyordu. Sadece arena atladığınızda, e, güçleniyordu. Arenada, gerçi şu an arena atlamış oldum aslında. Güçlenmesi, güçlenmiş olması lazım. E, bu ne lan? Şu neymiş? Tıklayamadım ya. Tıklayabilseydim video kan, kan işareti vardı da. Kanka ikinci roundda istersen bu yıl geçersen güzel olur. Yani iki bin yirmi yediye girdik sen girene geçene kadar. Kült üyesi. Bu ne lan? Düello yapmıyoruz gerçi bu sefer. Ee, o bana vurdu, ben ona vurdum. O ne lan? Şu ne oluyormuş bakayım şuna bir. Yazmıyor açıklaması. Allah Allah, keşke yazsaymış ya. Tıkladım da. Oha oğlum ne combo çıkardın lan öyle. yedi combo yaptı adam. Oo canım çok gitmiş lan. Şşt lan şerefsiz. Hadi. Aa, on iki mi dolmuş? Ben ben iki doldu sandım ya. Ah boşa gitti. Bok yoluna gönderdik yeteneğimizi. Kalk bakayım. Şunu da vurayım sana. Vurdum gibi. Ama o da bana. Oğlum canım gidiyor lan. Bu ne lan? Ha, açık yara. O bu. Tamam iyi. Ağzına tükürdüm gene de. Açık yara buymuş. Tamam. Açık yara ne diyor diyorum ben de bu ya böyle. Unutmuşuz gene ya. Vallahi böyleydi değil mi o? Can indiriyordu. Bir ızgara gibi bir şey vardı bir arada. Ateş miydi neydi bölge? Oraya gelince zehirlenip galiba canımız iniyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, yüz seksen üç, iki yüz üç. Kanka işime yarayacak hiç bok vermeden ama yani yükseltilmiş diyorsun da şuna. Ben ne yapayım onu ya? İşime yarayacak şeyler çıkmadı ki. Şuna bir daha bir bakalım. Ee, yedi yüz kırk mıydı neydi şu? Şu. yedi yüz on. Allah Allah bu ne ya? Oğlum bunun gücü azalıyor. yedi yüz yetmiş iki, yedi yüz kırk da az önce. Kolay diyor. Bunlar ne zaman artacak ya? Ödül iki mücevher veriyor aslında. Mücevher gayet işimize yarar da. Yani keşke şey yapsa. Neyse. Umarım şey olur. Ne diyeyim yani. Kodumuz da bu arada bin üç olsun. Böyle verelim. Ee, bu videonun da şimdilik sonuna gelmiş olalım. Umarım Shadow Fight serisi hoşunuza gidiyordur. Mortal Kombat'tan falan her şeyden devam edeceğim. Hızlı bir şekilde tekrardan yüklemeye başlayacağım videoları. Hiç merak etmeyin. Yani seri videolar gelmeye devam edecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitse beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.